Merhaba, ben Mimarlık ve Şehir Planlama Bölümü Tapu Kadastro Programı öğrencisi Buse Saraç. Bugün sizlerle belediyede fen işleri ve imar çalışmaları hakkında bilgi vereceğim. Fen işleri, ilçe belediyelerinin sınırları içerisinde olan, kamuya ait olan alanların tekrardan mimariye açılması, bozulan yerlerin tekrardan yapılması, asfalt alanların tekrardan düzenlenmesi, kaldırımların tekrardan yenilenmesi amacıyla yapılan fen işleri birimleri sorumludur.
Belediyelerde bulunan fen işleri, belediyedeki araç ve iş makinelerin bakım ve onarım işlerinden sorumlu birimlerdir. Her belediyenin kendine ait fen işleri büroları, fen işlerinden sorumlu oldukları müdürlükler vardır. Müdürlüklerin yanı sıra teknik ekip, idari büro personelleri, yol yapım şefleri ve şeflerin oluşturdukları ekipler bulunmaktadır. Bu şekilde belediyeler fen işleri faaliyetlerini sürdürmektedir.
Belediyelerde imar çalışmaları belli bir şehrin, belli bir bölgenin planlı, düzenli, sürdürülebilir bir şekilde insanların gelişim, ekonomik, sosyal kültürel düzenlerini yavaş yavaş ilerletebilmeleri için belediyelerde kurulan bürolardır.
Belediyelerin çevre düzeni yapma planı ve nazım imar planı yapma yetkisine sahiptir. Bölge planlamada yer alan kararlar doğrultusunda planlama alanında kalan araziyi düzenlemektedir. Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde nazım imar planı uygulanırken ilçe belediyeler ise uygulama imar planı yapar. Peki imar izni hangi kurumlardan alırız? İmar Kanunu'na göre belediye ve mücavir alan sınırları içerisinde inşaatların ruhsatlandırma işlemleri belediyeler tarafından verilmektedir. Bu alan dışında kalan diğer yerler ise inşaat ruhsatı il özel idaresi tarafından alınmaktadır.
Ulus Belediyesi'nde fen işlerinin görevleri arasında su, kanalizasyon hizmetleri, imar hizmetleri bulunmakta. Daha doğrusu belediyecilik beşikten mezara kadar hizmeti bulunmakta. Mesela işte hastaları, ihtiyacı, durumu iyi olmayanları gerektiğinde doktora götürebilmek, işte birisi vefat ettiğinde ona işte defin işlemlerinde yardımcı olunmak. Biz küçük bir belediye olduğumuz için ilçe belediyesi birimlerde sadece hani bir tek işe göre değil, belediyenin görevlerini yerine getirebilmek için gerektiğinde o birimler birkaç işi birden yaparak bu hizmetlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Belediye bünyemizde 27 işçi, 5 memur, bir adet de sözleşmeli personel var. Bu personellerimizde hani herkes işte ben bu kadrodayım, düz işçiyim, şoförüm, sadece bu işi yaparım gibi bir şey yok. Belediyecilik hizmetini yerine getirebilmek için nerede neye ihtiyaç var? Herkes o kısımda birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Belediyemizin bir imar planı var. Belediye sınırları içerisindeki imarlı alanlarımız bu şekilde. Biz herhangi bir parselle ilgili imar bilgisi sorduklarında bu planı açıyoruz. O ada ve parsel nereye denk geliyorsa, mesela işte diyelim bir imar adasında diyelim şu 4 numaralı parsel ayrık nizam 3 kat konut yapılabileceğini gösteriyor. İşte 8 numaralı parsel diyelim burada planda görünen bitişik nizam 4 kat ticaret artı konut yapılabileceğini gösteriyor. Bu plan dahilinde ilçeyi düzenli bir şekilde yapılaşmasının tamamlanmasına çalışıyoruz. Fen işlerinde tabii ki yani belediyecilikte toplumun istediklerine dikkat ediyoruz ama aynı zamanda da bizim dikkat etmemiz gereken yasa ve yönetmelikler var. Vatandaşların istekleriyle yasa ve yönetmelikleri birbirine tabii bunlara da dikkat ederek yerine getirmeye çalışıyoruz. İlçeye göre ilde norm kadro sayıları daha fazla, personel sayıları daha fazla. Her birim kendi içerisinde kadrolaşıyor. Mesela fen işleri dediğinde sadece fen işleriyle ilgili. Nedir bu fen işleri? İşte içme suyu, kanalizasyon, bunun içinde imar yoktur. İmar ayrıdır. İmar birimi imar müdürlükleri olarak, işte fen işleri fen işleri müdürlüğü olarak, içme suyu içme suyu olarak, kanalizasyon kanalizasyon müdürlüğü olarak veyahut da sadece işte bu birimler ayrıldığı zaman buradaki personel de ona göre oluyor. Farklılığımız bu. Yoksa görevlerimiz aynı. İmar hizmetlerinde bu ara 18 uygulamalarına önem veriyoruz. 3-4 adet 18 uygulaması yaptık. Bunlarla ilgili kamuya ait yoldu, park gibi alanları açıyoruz. Geri kalan imar adalarındaki kısımlara da düzgün parseller şeklinde tamamlanıyor uygulama. En çok önem verdiğimiz uygulamalardan birisi de bu.
Çünkü imara açtığımızda daha düzgün bir yapılaşma olacak. Ama parsel bazındaki parselasyonlarda artık parseller çıkıyor. Zaten yönetmelik gereği artık bunlar kaldırıldı. Şu anda bütün belediyeleri 18 uygulamasına 18 yapmaya teşvik ediliyor. Bu tür çalışmalarımız var. Sonra işte imara göre imar yollarının açılması, mevcutta planda bulunan park ve bahçelerin düzenlenmesi, bu tür çalışmalar yapıyoruz.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.